Ey Türk gençliği!
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen, Türk istiklalini,
Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet
Türk Cumhuriyeti'ni, ilelebet, muhafaza ve müdafaa etmektir.
Muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin
Mevcudiyetinin ve istikbalinin
yegane temeli budur.
Yegane temeli budur.
Bu temel, senin en kıymetli hazinendir.
Bu temel Senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi
İstikbalde dahi
seni bu hazineden
seni bu hazineden
mahrum etmek isteyecek
mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici
dahili ve harici
bedhahların olacaktır.
Bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen,
müdafaa mecburiyetine düşersen,
vazifeye atılmak için
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetin
içinde bulunacağın vaziyetin
imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
İmkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait
Bu imkan ve şerait
çok namüsait
çok namüsait
bir mahiyette
bir mahiyette Tezahür edebilir.
tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine
İstiklal ve cumhuriyetine
kast edecek düşmanlar
kast edecek düşmanlar bütün dünyada
bütün dünyada emsali görülmemiş
emsali görülmemiş
bir galibiyetin
bir galibiyetin
mümessili olabilirler.
Mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile
Cebren ve hile ile aziz vatanın
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş.